Merhaba asker. Asker. Senin adın ne?
Volkan komutanım.
Nerelisin sen?
Maraşlıyım komutanım.
Nerelisin dedim.
Kahraman Maraşlıyım komutanım.
Aferin. Peki, sen nerelisin asker?
Kahraman Sinopluyum komutanım.
Hı, vay öküz. Ne olur bir öpsen. Baksana Nazike'nin kocasına nasıl öpüyor.
Ayşe, gel otur bakalım. Ayşe, neyin var senin?
Keyfim yok.
Niye?
Nazike'nin eşi hep karısını öpüp işe gidiyor.
Ben de mi aynısını yapayım?
Evet.
Hayatım, kocası demez mi karımı niye öpüyorsun diye? Ayıp, ayıp.
Bizim ülkemizde teknoloji epey ilerledi. Biz bu teknolojiyle ölüyü bile diriltiriz.
Benim ülkemde teknoloji farklı. Bizim partimizin elemanları 100 metreyi 3 saniyede koşuyorlar.
Başkanım beni çağırmışsınız. Buyurun.
Ben başkana bir yalan söyledim. Gelecek hafta buraya geliyor, o bana ölüyü diriltiriz dedi. Ben de partimizin elemanları 100 metreyi 3 saniyede koşuyorlar dedim. Ne yapacağım?
Başkanım siz ona ölüyü nasıl dirilttiklerini sordunuz mu?
Hayır.
O zaman hiç korkmayın başkanım. Başkan gelince onu bir mezarlığa götürün ve ölüyü diriltin deyin. Zaten ölüyü diriltirlerse biz 100 metreyi 3 saniyede koşarız. Merak etmeyin. Bir gün Kayserililer ve Lazlar arasında savaş başlamış. Kayserilerin aklına bir fikir gelmiş. Şöyle demişler. Bunlar 50 kişi ise zaten onu Temel, onu da Dursun'dur. Atlarını çağıralım, cevaplayanı vuralım. Aynı söyledikleri gibi olmuş. Lazlar artık çok az kalmış. Onlar ellerinde taş ile "Aa yerde 50 TL buldum. Kimin acaba?" demiş. Bütün Kayseriler ayağa kalkmış ve Lazlar hepsini vurmuş.
Kardeş merhaba. Komşu. Haydi artık birbirimize gidip gelelim. Ulan aradaki lava baksana. Nasıl geçeceğiz? Köprü yaparız. Nasıl olacak? Bak, köprünün yarısını biz, yarısını siz yapın. Ha, olur. Tamam. Ulan bir hafta oldu. Hani sizin köprü? Biz yapamadık köprüyü. Niye? Çünkü bizim tarafta mühendis yok.
Ey cemaat! Bugün Temel'in annesinin cenazesine toplandık. Temel, neden namaza gelmiyorsun? Ben cenaze namazı kılmayı bilmem ki. Aha, anladık. Olsun. Ey cemaat! Bugün Temel'in kaynanasının cenazesine toplandık. Temel, bir hafta önce annenin cenazesinde cenaze namazı bilmiyorum demiştin. Şimdi kılabilecek misin? Hocam, ben cenaze namazı bilmem ama bayram namazı bilirim.
Ula bu çukura gelen düşüyor, giden düşüyor. Bir çare lazımdır da.
Uşağım, bence bu çukurun yanına bir ambulans koyalım. Hangi uşak düşerse hemen ambulans hastaneye götürsün.
Bence çukurun yanında bir hastane dikelim. Kim düşerse hemen hastaneye götürsünler uşağım.
İle siz salak mısınız? Çukuru kapatmak aklınıza gelmedi mi? Bak uşağım, çukuru kapatalım, hastanenin yanında başka çukur açalım.
Ulan ben bu pengueni ne yapacağım ki? Ula Temel, bu pengueni nereden sıktı? Sorma Dursun. Yolda buldum uşağım. Nereye götüreceğimi bilmiyorum. Uşağım, hayvanat bahçesine götürsene. Öyle mi? Tamam. Temel uşağım, bu pengueni götürmedin mi? Götürdüm Dursun. Hayvanat bahçesinden dönüyoruz. Şimdi de sinemaya gideceğiz. Ne?
Temel'in soğuk espri yarışmasına hoş geldiniz uşaklar. Şimdi bana duyun bakalım. Eli olmayan babaya ne denir? Noel Baba. <laughs> Uşaklar, hangi denizin suyu yoktur? Özcan Deniz'in. <laughs> Uşaklar, en temiz böcek hangisidir? Hamam böceği. <laughs> Bugünlük bu kadardır uşaklar. Bu videoma 500 like gelirse devamı olacaktır.
Ula uşağım bu ne sestir da bomba mı patlıyor?
Ne bombası be? Kraliçe Elizabeth geliyor. Bu sesler ondan.
Ula uşağım bu top sesleri nedir ya?
Kraliçe geliyor diye bu sesler.
Uşağım bu Elizabeth'i bir vuramadılar ya 15 dakikadır.
Ahmet, ne yapıyorsun?
<laughs> Mektup yazıyorum doktor.
Öyle mi? Peki kime?
Kendime.
Ne yazdın peki mektupta?
İlahi doktor hanım, siz de delisiniz herhalde. Mektubu daha almadım ki, nereden bileyim ne yazıyor?
Doktor hanım, ben öksürükten, arkadaşım kabızlıktan şikayetçi.
Ahmet Bey, size öksürük için, Ali Bey ise kabızlık için ilaç yazıyorum.
Ulan Ahmet karıştırma ha.
Merhaba Ahmet Bey, öksürüğünüz geçti mi?
Doktor, vallahi ilaçları karıştırdık galiba. Ben artık öksürmeye korkar oldum.
Çocuklar, büyüyünce ne olmak istersiniz? Ahmet, sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben büyüyünce çok zengin bir iş adamı olacağım. Karım çocuklarım olacak. Karıma ve çocuklarıma ne isterlerse alacağım. Araba, altın, ev.
Asıl, peki sen büyüyünce ne olmak istersin?
Öğretmenim, ben büyüyünce Ahmet'in karısı olmak istiyorum.
Oh, çay gibi su yok valla. Baba, bugün karneler verildi de. Ver bakayım uşağım. <laughs> Matematik zayıf, fen zayıf, tarih zayıf, müzik zayıf. Bu ne ola? Baba, sağ tarafa da baksana da. Hal ve gidişat pek iyi. Temizlik pek iyi. Diş temizliği pek iyi. Oy, şu öğretmene bak ula. Benim öğrettiklerim pek iyi, onun öğrettikleri zayıf.
Levent.
Ulan Temel, ne zaman ineceğiz?
Ula uşağım, bir bekle da.
Fatih. Eyüp.
Temel, uşağım ben çok sıkıldım da.
Ula çatlama, İsmimiz okunsun, ineriz da.
Ben çok susadım. Göle gidelim mi? Olur. Sonunda vardık göle. Kovayı ver su doldurayım.
Ne kovası? Almadım ki kovayı.
Ya sendeydi ya.
Tamam ben gidip alırım gelirim. Ama sen de ben gelene kadar su içme.
Tamam. Ulan bunun geleceği yok. Ölürsem de neslim tükenir. Ben en iyisi su içeyim.
Bak böyle yaparsan ben kovayı almaya gitmem. İyi ki gözetledim seni.
Bakın, bu bur yalan makinesudur. Ne işe yarar? Şimdi anlarsın. Sen bugün neredeydin uşağım?
Ula Temel, uşakla uğraşma da.
Nerede olacağım da? Okulda. Ula yalan söylüyor. Neredeydin dadum? Kız arkadaşımla sinemadaydım da. Ula senin yaşın kaç, başın kaç. Ben senin zamanında garugüz nedir bilmezdim.
Babasının oğlu işte.
Temel uşağım, başın sağ olsun, baban ölmüş.
Sağ ol uşağım.
Nasıl oldu olay?
30. kattan düştü uşağım.
Çok feci olmuş da.
Ula yok, manavın tentasına çarptı, yine yükseldi. Daha şiddetli çarpıldı o zaman. Ula yok, sonra da elektrik direğine çarptı. Elektrik çarpıp mı öldü? Hayır ula bir dinle.
Ula Temel nasıl öldü desene.
Baktık durmuyor, bir oraya bir buraya çarpıyor, biz de tabancayla vurduk uşağım.
Uy Fadime'mden mektup var. Ula Dursun, bunu okusana usağım.
Temelom, bir ucuk aşkım. Nasılsın?
İyiyim Fadimem.
Asker, ne yapıyorsunuz burada?
Uy komantanım, komantanım. Ayıptır söylemesi, Fadime'mden mektup var da, ben okumam yazmam yoktur da, Dursun okuyor bu yüzden.
Asker, senin kulağında niye pamuk var?
Komantanım, Fadime'min yazdıklarını duymasın diye.
Kızım, benim sağ ayağım kaç gündür ağrıyor. Artık yürüyemiyorum. Neden ağrıyor ki?
Amcacım yaşlılıktan ağrıyordur.
Kızım, saçma sapan konuşma. Diğer ayağım da o yaşta, o niye ağrımıyor?